2 Kasım Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi Ayın Kova burcundaki seyrin içindeyiz ve Ay Kova burcunda ilerlerken günün ilk enerjisi Ay Mars arasındaki olumlu görünüm. Bu Ay Mars arasındaki olumlu görünüm bir kere bize şunu getirecek. Yani nabza göre şerbet verebilecek olduğumuz temaların çalıştığını gösterecek günün ilk yarısındaki enerjide. Burada mantığımızla duygularımızın çok kolay çelişmeyecek olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağız. Gücümüzü, irademizi, yapmak istediklerimizle ilgili cesaret gerektiren, efor gerektiren, güç gerektiren konularda rahatlıkla ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz bir zaman dilimine işaret ediyor. Özgüvenimiz yerinde olacak, harekete geçmek istediğimiz konularda çok rahat harekete geçebilecek olduğumuzu anlattığı gibi kararlı, tutkulu, açık, net, ne istediğini ortaya koyan, ne düşündüğünü çok net ortaya koyabilen, mantıklı ve dozunda hareket edebilecek olduğumuz temalar çalıştığı için de çok rahat girişimlerde bulunabilecek olduğumuz işte enerjileri de çalıştırabiliyor olacağız. Bu bilgi paylaşımıysa Ay Kova'da olduğu için paylaş diyecek. Cesaret gerektiren bir konu var. Kendini hani bu cesaretle ortaya koymak istiyorsun. Kendini göstermek istiyorsun. Tamam, git bunu gösterebilirsin diyecek. Gibi o olumlu enerjinin çalıştığı bir zaman diliminde oluyor olacağız. Ne zamana kadar? 14.07'ye kadar. Neden bunu <laughs> söyledim? Çünkü saat 14.07'den itibaren ay boşluğa giriyor olacak. Ayın boşluğa girdiği zaman diliminde ne diyoruz? Belirsizlik, kararsızlık enerjisi, evet bir şeyler hani başlatabilirsiniz ama böyle bir ağır ağırdan giden, böyle sizin o istediğiniz o yükselme ivmesini kazanmakla ilgili zorluklar yaşanabilecek olduğunu anlattığı için biz çok hani ay boşluktayken ya hani yeni bir şeye başlama istersen elinde kalanı tamamla, et gibi bir enerjiyi çalıştırmayı daha doğru buluyoruz. Saat 21.46'ya kadar ay boşlukta olacak olduğu için biz de böyle bir kararsızlık, belirsizlik enerjisinde olacağız. Çok radikal kararlar vermemeye özen gösterelim. 21.46'dan itibaren ise Ay Balık burcuna geçecek ve biz biraz daha sezgisel tarafımız ortaya çıkıyor, duygusallaşıyoruz, romantikleşiyoruz. Empati kurmaya başlayacak olduğumuz o enerji çalışmaya başlayacak. Fakat günün genelinde dikkatli olmamız gereken bir enerji var. Venüs'ün Güney Ay düğümüyle yapacak olduğu kavuşum dikkat diyor. Özellikle ilişkilere dair. Şimdi bu Akrep Burcu'nda yaşanacak. Akrep Burcu'nda dikkat. Neye dikkat? Güney Ay düğümü geçmişi anlatır. Geçmişte takıntılı olduğunuz, Bir aşk durumu uyanabilir. Geçmişte işte bir ilişkide siz aldatılmışsınızdır, ihanete uğramışsınızdır, olumsuzluklarla karşılaşmışsınızdır. Şimdi bu aklınıza gelip akrebin o intikam alma, hırs enerjisinden uzak durmaya özen gösterin lütfen. İlişkiler, aşk ve cinsellik temaları ile ilgili yaşanabilecek sıkıntılara işaret ederken özellikle Türkiye haritasının da Akrep Burcu olması ister istemez gündemimizde kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili bazı haberlerin ve durumların da duyulabileceğini, yazılabileceğini, çizilebileceğini, halk ve toplum olarak gündemimizde olan konular olabileceğini anlatacak. Eleştiriden uzak durmamız gerekiyor. Bak ne yaptı biliyor musun? Onu bunu yaptı. Aslında yapmaması gerekiyordu diyen, o dedikoducu, o ayıplayan, o eleştiren. Hani burada ne var biliyor musunuz? Olumsuz enerjiyi çalıştırma konusunda inanılmaz güçlü bir enerji çalışacak. O yüzden ben her zaman ne derim? Bu tarz böyle olumsuz enerjiler çalıştığında derim ki, beni sürekli takip edenleriniz bilir. Gel biz bu enerjinin olumlu tarafını çalıştıralım derim. Gel biz bu enerjinin negatif tarafını değil pozitif tarafına geçelim. Peki ben bunu nasıl pozitife çevirebilirim? Bugün bir kere karma yaratmayacaksın. Güney Ay düğümü Venüs kavuşumu her türlü ikili ilişkide yaratabilecek olduklarımız karmanın bir sonraki hayatta bedelini ben sana ödetirim diyor. Bu bir. Bugün karma yaratır mısın, yaratmaz mısın günü. Bugün ciddi anlamda kadersel bir gün. Çok net söyleyebilirim bunu. Bugün dedikodudan, yalandan, dolandan, iftiradan, aldatmadan, dolandırıcılıktan, işte ne bileyim ben her türlü olumsuzluktan uzak duranın hanesine kocaman bir artı yerleşecek. Bu çok net. O yüzden hayatımızda bizi olumsuzluğa çekebilecek her türlü enerjiden, durumdan, kişiden bugün uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Ne yapabiliriz? Dua, meditasyon, olumlama, affetme, affedilme, zikir, namaz, ne istiyorsan, neye inanıyorsan. Bazılarınız bana diyor ki neden hiç ağzında namaz bilmem ne yok. İyi de sadece beni Müslümanlar mı dinliyor? Bu dünya üzerinde sadece Müslümanlar mı yaşıyor? İnanmayan da beni dinlemiyor mu? Yani inanmayana da mı saygısızlık edelim? Al sana işte bugün Venüs Güney Ay düğümü kavuşumunun konusu. Gerçekten yani İnanmayan adamı ne yapalım, tükaka mı diyelim? Ya da ne bileyim ben, Müslümanlık dışında bir sürü din var. O dinlerden izleyenlere tükaka mı diyelim? Böyle bir dünya yok. En azından benim kitabımda yok. Bu kadar basit. Ha, ben böyleyim diye de çok net konuşuyorum bugün. Gerçekten bugüne kadar belki de hiç ağzımdan duymadığınız bir şey bu. Ama ben böyleyim diye beni beğenmeyen varsa da beni takipten çıksın lütfen ve izlemesin de. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Oymuş, buymuş, şuymuş diye ayrım yapanlardan nefret ediyorum. Bu kadar net. Bu kadar net ki ben nefret kelimesini çok sık kullanmam. Bu kadar net hoşuma gitmiyor. Bazı yerlerde okuyorum, karşıma çıkıyor ve bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben her şeyi söylüyorum. Dua edin, meditasyon, olumlama, zikir, namaz, her şeyi söylüyorum ben. Sen neye inanıyorsan diyorum ya, daha ne diyebilirim yani? Daha ne diyebilirim? Git neye inanıyorsan onu yap. Beni ilgilendirmiyor. Yeter ki sevgiyle yap, aşkla yap, iyilikle yap, güzellikle yap. Önce bütünün hayrına, sonra bir senin hayrına olacak şekilde yap. Ama yap. Neye inanarak yaptığının benim için hiçbir önemi yok. Oradan çıkacak olan enerji beni bağlıyor. Sen oradan nasıl bir enerji çıkarıyorsun? İyi, zaten bunu aşkla, sevgiyle yapanın enerjisinin olumsuz olmasını da bekleyemeyiz, değil mi? Bir de böyle bir konumuz var. Neyse, gelelim biz bu konu. Aslında bu bahsettiğim şey de bu Venüs işte Güney Ay düğümü kavuşumu Akrep Burcu'nda. Bunu anlatıyor yani. Gerçekten bunu anlatan bir enerji. O yüzden bugün biraz daha stresten uzak durmaya, ilişkilerde mesela ikili ilişkilerinizde yaşanabilecek baskı, stres, kavga, gürültü, patırtı, kıskançlık gibi temalardan ne olur uzak durmaya özen gösterin. Adam beni aldatıyor mu? Bu kadının da elinden telefon düşmüyor. Acaba bir şeyler mi çeviriyor? Ya belki de yaptığı hiçbir şey yok. Ama senin sadece bu yaklaşımda bile olman, bana güvenmiyor enerjisini çalıştırıp karşı tarafın senden irite olmasını, ilişkiyi olumsuz anlamda etkileyecek olan o enerjinin aktif olmasını sağlayıp iyi giden bir ilişkiyi darmadağın edip bitirme noktasına kadar gelebilecek olan o temayı çalıştırmanıza neden olabilir. Ne yapıyoruz? Bunlardan uzak durmaya özen gösteriyoruz. Dedikoduymuş, gıybetmiş, yalanmış, dolanmış, iftiraymış. Kim ne söyleniyor? Ayşe için bunu söylenenler duydu mu? Beni ilgilendirmiyor. Ayşe orada, muhatabın orada. Git Ayşe'ye sor bakalım gerçekten böyle mi diye. Deyip bugün kenara çekilme günü. Bugün karma yaratmama günü. Bugün karma yaratmaktan uzak olunması gereken bir gün. Yarattıysan da o senin bileceğin iş. Ya Diğdem Hanım işte böyle böyle biri bunu... Onun da kendi tekamülü o. Bizi ilgilenmez. Bizi ne ilgilendiriyor? Bizim kendi tekamülümüz bizi ilgilendiriyor. Ben kendimden sorumluyum. Ayşe Fatma ne yapmış beni hiç ilgilendirmiyor. Kendisiyle ilgili o tekamül sürecine bana gelip akıl Estağfurullah akılda demeyeyim ama işte bir şey sormadığı sürece, danışmanlık almadığı sürece ya da danışmadığı sürece ben kimseye yardım edemem. Neden? Neden biliyor musunuz? Bakın bu ego değil. Bakın bu kibir değil. Bu ne biliyor musunuz? Eğer sizden biri yardım istemeden gidip onun hayatında size göre yanlış olarak gördüğünüz bir şeye gidip dokunuyorsanız bu tanrıcılık oynamaktır. Biz tanrı değiliz. Biz yaradan değiliz. O yüzden sadece biz kapımıza gelip bizden iyilik isteyen ya da bizden talepte bulunanlara yardım elimizi uzatırız. Sana oradan yanlış görünüyor olabilir ama belki de o yanlış onun yaşaması gerekiyordur. Bir de böyle düşünmek lazım. Bir de böyle bir bakış açısı içerisinde olmak lazım. Evet, bugünlük de bu kadar. Ama konuştum gene, başınızı ağrıttım. Ama dikkatli olmamız gereken enerjiler çalışacak, özellikle Venüs ve Güney Ay düğümüyle alakalı. Onun dışında harekete geçebilecek olduğumuz güçlü bir enerji var saat 14.07'ye kadar ama sonrasında akşam saatlerine kadar durmamız gereken, es vermemiz gereken enerjilerinde ayın boşlukta olduğundan dolayı çalıştığını unutmayalım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Karma yaratmamaya özen gösterin lütfen. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın, olur mu? Öptüm sizleri. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.